Kaldırmaya da adam atladı.
Hangarda bir tane adam var.
Ana binada olan var mı bizden? Arkada adam var abi.
Ben oynadım.
Uğur abi niye oyna?
Tamam. Bir kişi mi?
Orada. Bakıyorum da ben gelmedim.
Abi oynayın buraya, oynayın buraya. Üstü üstü adamını kaldırıyor.
Marked a location.
Tamam, bir tane de köşede şurada.
Burada.
Hadi bakayım.
Tamam çok güzel, gel bana, gel bana, gel bana.
Nerede?
Gel bana.
Baygın mı iki kişi?
Aa bir tane daha varmış.
Biri daha var, biri daha var.
Bir tane daha varmış.
Give up.
Tamam.
İsa abi, Kemal abi Allah için gel.
Your teammates can still recall you.
Geldim oğlum, baygındı zaten adam.
İso kaldırıyor.
Ya kaldırma da kaldırıyor arkadaşını ya.
İso kaldırıyor. Sen asker oyna, bizimkiler şey yapsın.
Watch out!
Tamam, sol evde de var. Kemal çıkma. Evde de adam var. Gelen giden var mı oraya İso?
Tamam abi.
Başladılar, başladılar.
Abi
Pink var, pink.
lanmış da şu an kimse yok.
Help!
Pink var, pink. Allah belanı versin. Pink var. Bilgisayarı kıracağım şimdi.
Tamam aldım ikisinden.
I'm recalling a teammate.
Arda oradan çık.
Thanks.
Ardacığım.
Ya M24 vereyim Uğur abi sana da.
KNT'yi kim aldı la burada?
Ya onu da alıyordum.
Kanka M24 şu an verme bana, bekle.
Abi bıçakla koştu lan.
I'm recalling a teammate.
Beyler sağ tarafta adam var.
<laughs>
Kemal gitme. Kemal gitme, adam var orada.
Thanks. Help!
Helal, helal İsa abi.
Aa,
Abi buraya oynuyor bunlar ha.
Helalsin Uğur abi.
Birini baydım.
Marked a location.
burada da var.
Kemal'i alın abi, Kemal'i.
Abi atalardan. Tamam abi.
Gideceğim abi bir dakika. Kemal abi almam lazım benim.
İpi
Solda, solda, solda.
Marked a
Solda
çektim de.
location.
çitlerin orada, gelme.
Marked a location.
Gelme, gelme, gelme. Solda çitlerin orada. Biri de
Gel harabeden doğru gideceğiz.
Marked a location.
yanımda, kulübenin orada.
Harabeden doğru gideceğiz.
Yakınımda diye şu an bekliyorum abi.
Aa abi önümüzdeler, tahminim doğru.
Watch out!
İki kişi buraya geliyor.
Bizi bilmiyor onlar ya.
Gördü mü? Beni gördü mü bilmem abi.
Bak biri şurada Arda.
Marked a location.
Abi hiç sıkmayalım.
Nasıl geleceğim ya? Sıkmayalım dediniz.
Abi sıkarken söyleseydin. Baga girdim. Abi bir de sağdan geliyor abi ya.
Gelemez gelemez.
Watch out! Help!
Ops be.
Yapma.
Arda geriye atlasana. Arda geriye atla.
Tamam abi.
Ben nanayı yedim ya.
Abi keşke sıkmasaydım.
Bak biri sola doğru açılıyor, görüyor musun? Su tarafına doğru.
Sudan karşıya geçerse bizde.
Evet. Bir de en sağda.
Arda gidiyor, şuna sıksana, şuna şuna. Bak şuraya gidiyor.
This way to the play zone.
Tamam, UMP gider mi? Açım yok. Gider mi? Gitmiyor ki. Helalsin be. Helalsin abi.
Nasılsınız abi?
Çok kişi kalktı.
Ardacığım bir dakika var.
Abi vallahi gelmeye çalışıyorum da. Geliyorum şu an. Geçtim karşıya.
Kit de alamıyorum bak. Para da yok hiç.
Atalardan birini çektiler. XPX'lerden biri atalardan birini çekti. Solumdan sıkıyorlar değil mi?
Arda motoru bırak gel bana. Buggy var burada, gel.
Motor geliyorum zaten.
Yetişeceğiz herhalde. Hadi.
Hadi lan Allah için. Şu evde de duramayız.
Ben de burada alanla savaşıyor.
Çok ayrıldık işte abi. <laughs> Sen ta karşı alandasın.
Abi biz birleşemedik ki zaten. Ayrılmak değil, birleşemedik hiç.
Kutu duruyor.
Arda bir dur. Arda şu evlere kafa atmışlar.
Bunların hepsi grafik.
Marked a location.
Tam yakınlaşalım. Helalsin İsa abi. Ne kadar çok koyabilirsen iyi.
Awesome.
Arda. Görmüş bizi o.
Görmüş.
Ha.
Help!
Ya şaka olmalı bu.
Bana gitti.
Ben adam baygına sıkacağım diye yerim belli.
Abi şu arkadaki evlere gireyim mi?
Abi.
Kilimi çaldı.
Watch out!
Adam burada abi, iki kişi.
Arda alandasın. Sakin oyna.
Abi sakinim de kilimi çaldım bunların.
Aşağıda aşağıda biri binmedi.
Aman aman.
Yapma yapma.
Yok mu bomban? Bomban yok mu?
Abi ya, abi ya. Beni o vurdu.
Bir tane var da.
Yanıma geliyor biri. Çek onu. Sağa dikkat et. Sağ tepede adam. Tepede bak, tepede, benim olduğum tepede Arda. Arda benim tepe var ya, orada bak adam.
Tamam abi. Biliyorum abi.
Biliyorsun da adama gösteriyorum bebeğim.
Aha. Tamam abi.
Bak.
Adam orada. Oraya bomba.
Kulübede de adam var. Sağ tarafta iki kişi var ama.
Tamam abi.
Hadi kullanma bombanı. Nereye atacağım bombayı?
Oğlum soldakini atmasaydın. Çok güzel.
Of.
Onları söyleyeyim.
Kaldıracak kendini ama şimdi. Var mı bir tane daha bomban?
Tutacak. Yok.
Yok.
Onu bırak.
Kil boşa gitti ya.
Bak o tek kaldı. Sağdakiler iki kişi FTL'ler.
Adamlar bot mu?
İçecek gitsene. Aa, geçiyor bak bir tanesi.
Çok iyi.
Bak biri geçti.
Gördüm.
Bilerek yaptı onu. Biri sağ elimde yatıyor bak orada yerde, gördün mü Arda? Bak yerde yatıyor, gördün mü?
Öldü.
Sağ yaptı, sağ yaptı.
Sis atmayaydım vurduydum.
Tamam, sağ kaldı. Hadi be ya.
Yok ya. Olsun olsun ya, iyiydi.
Bence güzeldi beyler. Fena da değildi.
Onu da var.
6, 7, 8 kill almışız.
Onu
İki ekip tamam. Joystick iki ekip. En az ama.
Kanka burada UMP var aynen. Enes.
Uğur abi avuk alacaksın.
Avuk mu? Allah alayım değil mi lan? Alayım alayım. Değil.
I got supplies.
Şurada.
Enes abi sen almaya geleyim mi? Araban var mı?
Ben de aracım var. Geliyorum ben. Şey aldım ya, yelek almaya geldim.
Bol bol abi sis kit aldım ben.
Uğur abi. Aa Uğur abi, Uğur abi.
I got supplies.
Kanka tara tara tara.
Yan taraf var, yan taraf var, yan taraf var.
Kanka kaçtı o, patlayacak.
Tamam ben yan tarafımı sisledim.
Bak şurada da adam, araba var.
Marked a location.
Nereye kaçtı o abi?
Geriye kaçtı ya. Çitlere kaçtı. Sen gel bu tarafa.
Tamam ben sisledim sağ tarafımı.
Help!
Ya of ya. Görüyorsun değil mi ya? Şansa zanı ya.
Nereden sıkıyor ya?
Aşağıdan aşağıdan.
Kanka göremedim, arkam dönük.
Beyler aşağıdan sıkıyorlar
Arkam dönük Enes.
Marked a
şuradan doğru.
Gördüm.
location.
Geliyorlar oralardan doğru.
Watch out!
Abi tepe de var, tepe de var.
Baydım. Rafael'i baydım. Beyler.
Arkayı mı baydın önü mü?
Evin içini baydım.
Benim M4'üm falan da yok.
Evin içi abi. Aynen orası Uğur abi.
Beyler balkondan çıkacak. Balkondan çıkacak. Balkondan çıkacak. Kanka soldan soldan. Çünkü bizimkiler sağda ya.
Siz gidin abi, ben takip edeyim.
Uğur abini takip et.
Alışverişte var ya Uğur abi.
Kanka alan dışı gideceğim Enes. İçecek için.
Lazım olacak çünkü biliyorsun.
Abi benim kaskelek var ya mahvoldu ya.
Siz öne geçin abi.
Kanka bıraktım burada arabayı ya.
Bir dakika Enes, ben sıkayım, AVM sıkayım.
Çatıya çıkarsa 10 numara. Bir dakika.
Çık. Oğlum dur lan. Heh. Uğur abi şurayı alsak mı lan?
Marked a location.
Abi deneyeceğiz.
Adamın biri şurada.
Marked an airdrop.
Beyler Ata Mustafa baygın.
Marked an airdrop.
Enes şurada, dikkat et.
Beyler binada adam var.
Marked an airdrop.
Ya of.
Uğur abi ne yapacağız?
Kanka.
Ha?
Arkamız geliyor kalabalık. Bir tane de hemen üstten gelecek.
Aldım.
Üstten gelecek. Üstteyim lan şuralardan.
Marked a location. Help!
Nereden sıktı Arda?
Ya. Tepede.
Tamam.
Helalsiniz. Beni alsanıza. Beni alsanıza.
Awesome.
Tamam.
Awesome. Location.
Adam şurada.
İkisi burada bak. İşaret vereceğim o yüzden. Biri üstümüzde.
Help!
Biri üstümüzde bak.
Ya ben...
Dedim ya, dedim ya.
Evet abi. Kemal abi yapma.
Yedi bir tane. Yedi bir tane. Arda buraya gel.
Kemal abi gelemem ki bitirir.
Bir dakika dur. Bekle.
Sis at sen gel. Hadi direkt gel. Sise yetişmeyebilir abi, alan gelecek. Gel abi gel gel.
Oynayacaksınız mı adama Uğur abi? Dikkat et, iki kişi var orada herhalde.
Yo yo buradayım, bekliyorum. Biliyorum biliyorum, bekliyorum.
Harikasın.
Adamsın.
Gidelim.
Baygın.
Tamam şimdi gidelim ya.
<clears throat> Sağdan biri bomba salladı. Kim o?
Biz değil.
Awesome.
Sağdan.
Gitme Enes, gitme Enes, gitme.
Uğur abi.
Enes gitme yavrum.
Çok sıktım ona, gördün değil mi hayat?
Biri kayada ya.
Bir tane mermi değilse.
Molotof var. Molotof deneyeceğim.
Kanka suya girdi o. Kanka suya girdi o. Sudan alana girmeye çalışacak.
Tamam.
Orada iki kişi vardı ya.
Tamam.
Şurayı bu baydın mı?
Marked a location.
Sarı bina baygın abim.
Yok. Kayayı baydı.
Bomba atıyordu.
Alandasınız beyler, sakin. Alandasınız.
Watch out!
Oyna oyna oyna, canaz canaz.
Hadi hep birlikte.
Yandı. Yandı.
Tamam Uğur abi oyna, bir kişi daha var. Uğur abi oyna, bir kişi daha var.
Ben gideyim önden, canım az.
Tam da sağda gelecek.
Benim canım az bak. Ben gideyim önden.
Kanka burada köşede duruyor. Hiç kileyi aldım onu.
Bir kişi daha mı?
Canı az, canı az, canı az, canı az. Canı çok az.
Gitmeyin.
Help!
Abi Ata Mustafa sağdan geliyor.
Ya canım çok az, canım çok
Sağdan geliyor.
Watch out!
az ya. Arda, Arda sen direkt oyna Arda. Arda sen direkt oyna.
Soldan oynuyor. Arda. Arda solunda.
Marked a location.
Tamam. Biri sağda.
Tamam, beni çekti.
Yok abi sol.
Tamam güzel. Güzel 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 güzel.
Adamlar çok güzel pusmuş Uğur abi.
599 469.
Girdim. Muhtemelen geleceksin oyuna. Çünkü odalardayken girdiriyor o şeye.
Abi alabilirsem.
Aqua kaldırmaya falan mı gidiyor?
Gördüm.
Ata E bitti.
Oynayalım.
İsterseniz ikimiz gidelim, bir kişi kalsın.
Haydi Bey vurdu Blomster.
Oo.
Adam yeşil eve geçti.
Marked a location.
Kemal şurada bir tane adam var.
Marked a
Uğur abi yeşil eve.
Bir sattı o. MSB Torette'yi çektim.
location.
14 oldu. Tam 14 oldu sayı.
Abi nasıl düşmezsin ya?
Vurdum.
Ben baydım.
Watch
Ne kaldı? Aa
Alışverişe gitmem lazım.
out.
ekipte. Abi abi Kraptepe.
Ha yanımızda var.
Marked a location.
SB Mehmet baygın.
Bir tane daha geliyor.
Marked a location.
Pardon.
Yandı. Nerede la bu?
Baygını var, kaldırıyor. Sarı evden sol yukarı, sol yukarı.
Yukarı çıkıyorlar bence.
Burada.
Help!
Geldi.
BK Emrah baygın. Geliyor. Abi tepende tepende Uğur abi, Uğur abi, Uğur abi.
Geldi abi burada.
Tepende. Abi kurban olayım.
Gel.
<laughs>
Yavrum.
Gelsin. Bir çatı var. Bekle abi.
Ya abi. Çok güzel Erdem.
Yapacak bir şey yok ki abi.